Almıyor musun?
Ne?
Büryan almayacak mısın?
Soğuk olan görürsem alacağım. Ya bunlar sıcakları kokuyor.
Soğuk olan şu ilerideydi.
Buzun içerisinde bekleten var ya.
Bu buzlu olan dedin ya sen. Burası değil. Burası mıydı? Yok, şu ilerideydi. Burası da olabilir ama soğuk burası mıydı?
Değil. Sen yiyor musun? Aa, burada da bira var bak.
Ben yemeyeceğim, hayır. Hayır, nar istiyorsa nar suyu içeceğim ama şey içtim ya en son. O yüzden
Fried durian varmış lan. Fried durian.
cips de var bak burada. Patata. Bunlar bizim nuggetlardan klasik.
3 parça 10. İyi. Bunlardan yiyebilirdik ya.
Ha, evet.
Bunlardan da tatmak ister.
Şunlardan mı? Ay, çok yemek yedik.
Tatlı var.
Yiyecek halim yok. Hiç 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 hiç.
Salatalık yok.
Hiç. Ye. Biraz önce lüks bir restorandan çıktık. Yine tekrardan gece pazarına geldik. Buranın gündüzünü zaten çekmiştim size. Gece kalabalık oluyor dediler. Gerçekten de öyleymiş. Şu an burası yürümekte zorlanıyoruz. Hemen hemen çoğu mekan dolu. Ama aşkım hala büryan yiyeceğim deyip duruyor. Büryan da çok pis kokan ama içi yenen faydalı bir meyve. İçecek yerim kalmadı. Yani daha fazla kalsaydık bunlardan aynısı Bali'de vardır zaten. Bak şu kokteyller güzel mesela. Bak mesela ben bunlardan isterdim. Ama inan midemde yer kalmadı. Bak bunlar buzlu.
Evet. Sen buzlu yemezsin.
Sen kendini alsana, ben yemeyeceğim. Midem baya kötü. Çok yedik. Bir de baharatlı buranın yiyecekleri. Deniz ürünleri yedik ama yine de baharat soslu baharatlar vardı. Makyajsız gezmek çok güzel ya. Zaten makyaj yapmayı sevmiyorum.
Susamlı tavuk kanadı. Sen ki tavuk kanadı çok seversin.
Bunlar ne? Böcek. Böcek değil mi? Böcek. Bak burada da çekiyorlar. Pirinçleri lahananın içine sarıyorlar herhalde burada. Lahana gibi bir şey var. Pirinçleri sarıyorlar. Bizim lahana dolmamız gibi bir şey bunlar ya. İçinde pirinç var.
Meşhur şişçi burası. 100 liraya kuzu şiş.
<laughs>
Evet, burası işte.
Meşhur muymuş? Nereden biliyorsun?
Sabah aynen.
Burada her yerde dolaşıyor.
Burası yapıyor bir tek.
Allah Allah. Gel gel Ali Ali Ali. Burada kaybolursak yandık. Allah'tan oteli biliyoruz da. Midyeye koyuyorlar biliyor musun? Midye var şurada midyenin içinde.
O midye değil o, istiridye.
İstiridye. Burada ıstakoz var.
Vallahi dediğim gibi.
Istakoz.
Güzel ama dediğim gibi yani.
Ya güvenemedik buraya ya.
Yarın
Yani evet burada aslında normalde iki gün kalacaktık ama daha sonra tur programı değişti. Sadece bir gün burada kalınıyormuş Kuala Lumpur'da. Evet 2 gün kalınsaydı buradan yerdik. Yarın da buradan yerdik. Midemiz bozulacak diye korkuyoruz. Çünkü burası ben yerel bir pazar. Hangi şartlarda hangi yağları kullanıyorlar bilmediğimiz için cesaret edemedik açıkçası. O yüzden böyle nezih, bilinen, yüksek puanlı yere gittik. Sen yemeyecek misin bir yağ meyvesi?
burada işte meyve işi.
Buradan yiyeceğim. Buzlu istiyordun ya.
İleride o, ileride.
Ya onun kokusu kötüyse tadı da kötüdür ya.
Yemeden büyük.
Çok kötü kokuyor. Vallahi büryanlar çok kötü kokuyor. Bak şeyler bambu.
Çanta harika değil mi?
Gündüz bomboştu. Şu an saat kaç oldu? 9 mu? Şu an saat 9 arkadaşlar Kuala Lumpur'da, Malezya'da. Türkiye'de şu an saat 4.
Meyveci bir eleman vardı.
2 gündür uykusuzuz. Çok fazla uykum var. Ama jet lag olmamak için oyalanıyoruz. Biraz geç uyumamız gerekiyor. Yani 2 saat sonra falan uyursak saat 11 olacak burada. Ama Türkiye şartlarında saat 7 oluyor. O yüzden bizim biraz beklememiz lazım. Şuradan da şu bitki ağaçları bize şu şekilde bir şeyler yapıyorlar ama waffle'lar, tatlılar. Sen şunlardan mı yiyecektin Ali? Hamur. Nerede zaman bulacaksın, nasıl yiyeceksin? Bak burada karışık var mesela Ali, şunlardan. Ha, şey diyeyim, pilavmış ya.
Duruyor Duruyor ya.
Duruyor.
Duruyor ama buzlu yapmıyorlar mı ya? Anlamadım ben.
Şurada kaçırdın en başta. Sen şurada diyorsun ama burada değil. Sonundaydı, sonunda. Magnet bakacaktık ama.